Şimdi kronik obstrüktif akciğer hastalığı, KOAH dediğimiz hastalıkta iki grup hasta var. Birisi bunların böyle zayıf amfizemli hastalar.
Hı hı.
Birisi de böyle şişman, dudakları morarmış, öksüren, bol balgam çıkaran hastalar. Genel görünüm bu. Değiştirelim lütfen.
Kronik obstrüktif akciğer hastalığı, yani süreyen, devam eden, tıkayıcı akciğer hastalığı demek KOAH.
Evet.
Onun da hemen altını çizelim.
Şimdi burada bakın biraz önce beyefendiyle yaptığımız solunum testinde aslında bunu gördük.
Evet, aynıydı şey.
Evet. Derin bir nefes aldı. Sonra hızla nefesini verdi. Zirve akımı oluştu. Sonra hava akımı giderek yavaşladı. Burası nefes alma bölümü, burası da nefes verme bölümü. Şimdi bu normal bir halkayı gösteriyor. Yani normal kişilerdeki F1 FVC ve F1 bölü FVC değeri %80. Bu hafif, bilmiyorum görülebiliyor mu? Bir yeşil renkte bir eğri daha var.
Evet.
Bu eğri daha küçük ve daha yatay görüyorsunuz ve zirve akımı da azalmış.
Yani orada hem akım hem de volüm, yani hacim de azalıyor, doğru mu?
İşte bu da evet, evet, evet. Hem akım azalıyor hem de volüm de azalıyor. Evet. Ve burada bir yataylaşma olduğunu görüyoruz. Bu da tipik olarak kronik obstrüktif akciğer hastalığının verileri ki F1 FVC oranı %60'lara kadar düşmüş. %70'in altı zaten bu.
Evet.
Şimdi bu hastalar çok yoğun bir şekilde akciğerleri çok şişkin oluyor. Yani genişliyor akciğerleri. Halbuki akciğerler büyüdükçe sanki daha rahat nefes alınması gerekiyormuş gibi algılıyoruz. Fakat kalitesi bozuluyor akciğerlerin. Bu sigara, enfeksiyonlar, hava kirliliği, sık bronşitler, bunlar nedeniyle özellikle üst taraflarda böyle balonlaşmalar meydana gelmeye başlıyor ve göğüs şekli bozulmaya başlıyor. Başlangıçta genç sağlıklı bir insanda göğüs ön arka çapı daha kısa, yan çap daha genişken giderek bir fıçı görünümünü alıyor yukarıdan baktığınız zaman. O da akciğerlerin atamadığı havanın giderek yavaş yavaş akciğerlerde birikmesi ve hareket sırasında da yavaş bir şekilde bu şişmenin giderek artarak tıkandım, tık nefes oldum, daha fazla hareket edemiyorum gibi değerler olabiliyor. Değiştirelim.
Hocam şöyle o zaman söyleyebilir miyiz? Yani aslında KOAH dediğimiz bu kronik akciğer hastalığında iki önemli dokunun hastalığı söz konusu. Birincisi hava yolları, ikincisi de hava alışverişini, yani oksijen alışverişini sağlayan akciğer dokusunun hastalığı aslında, doğru değil mi?
Evet, doğru. Doğru.
Dolayısıyla iki farklı tipte de gidebilir aslında veya ikisinin bir arada bulunduğu tipte söz konusu olabilir.
Tabii. Şimdi burada çoğunlukla tabii iki farklı tip ama hepsi bir arada oluyor.
Şöyle geçelim isterseniz.
Ve bunlar birisi ağırlıklı olduğu zaman örneğin amfizem ağırlıklı koah ya da bronşit ağırlıklı koah şeklinde söylüyoruz.
Şimdi aslında biz burada bir akciğer dokusunu ve hava yolunu çok kısaca temsil etmeye çalıştık.
Temsil ediyorsunuz.
Burada normalde işte biz derin nefes aldığımız zaman akciğerlerimiz şişiyor.
Hı hı.
Aynı burada olduğu gibi.
Nefes alıp vermede bu normal olduğunu gösteriyoruz.
Normal.
Ama evet.
Yani bu borunun çapı bir nefes yolunun çapı gibi normal olduğu için de hava giriş çıkışında bir engel yok.
Ama örneğin sigara içiyorsak belki sigaranın verdiği zararla hava yollarında tıkanıklıklar söz konusu olabilir, değil mi?
Hı hı hı.
Bu da hava geçişini engelleyebilir.
Engel.